Kuma Spor'a hoş geldiniz. İkili Avaraj'da Kadir'le beraberiz. Bugün Göztepe Beşiktaş ve Trabzonspor Gaziantepspor maçlarını birlikte değerlendireceğiz. Önce Göztepe Beşiktaş maçıyla başlayalım. Net bir skor, net bir oyun. Nasıl yorumlarsın maçı?
Şöyle, genel olarak iki maç hakkında şöyle bir yorum yapayım. Ben iki maçtan da müthiş zevk aldım. Bilmiyorum yani izleyiciler çok böyle Anadolu maçları veya dört büyüklerin herhangi bir Anadolu takımıyla olan maçlarından çok büyük keyif almazlar ama teknik taktik anlamında, mücadele gücü anlamında ben iki maçtan da çok büyük keyif aldım. Özellikle Göztepe Beşiktaş maçı inanılmaz bir seyirci atmosferi, takımla bütünleşmiş bir seyirciden bahsediyorum. İnanılmaz maça konsantre olmuş Göztepe oyuncuları. İyi hoca. Yani üçüncü maçına çıkan Sergen Yalçın'ı darmadağın ettiler.
Yani sahanın her yerinde üstünlerdi diyebiliriz.
Kesinlikle yani bu tarz maçlarda bir Anadolu takımıyla mücadele ediyorsan, sonucu da değiştirmek istiyorsan en az onlar kadar mücadele gücünü yükseltmen lazım ki Beşiktaş buna hiçbir şekilde yapamadı maç boyunca. Göztepe'nin oyuncuları biraz daha yetenekli olsa ihtimal verilmeyecek bir skora doğru da gidecekti maç. Göztepe'yi tebrik ederim. Stoyla Hoca'yı tebrik ederim. Taraftarı tebrik ederim. Müthiş bir taraftar izledik yine. Yani Medcezir'le başlayıp galibiyet naralarıyla biten bir maç akşamı oldu Göztepe için. Beşiktaş'ın da oturup biraz fazla mesai harcaması lazım Sergen Hoca'nın. Artık bir rahatlığı bir kenara bırakıp burası benim 3 sene önce, 4 sene önce şampiyon olduğum lig değil demesi lazım. Çünkü evet kabul ediyorum defoları vardı bu takımın. Başkanlığı yoktu, parası yoktu, hocası yoktu. Oradan buralara gelindi. Büyük yol kat edildi, kabul ediyorum. Olmaz futbolcular olmaz paraları saçtınız. Ama oyun olarak sahada hiçbir şey vermediniz. İşin finalinde Necip orta saha başladı. Ki mantalite olarak da bence yanlış bir bakış açısıyla başladı Göztepe deplasmanına Sergen Yalçın. Buradan eleştirmem gerekiyor. Çünkü hat olarak ikinci bölgen zayıf kaldı. Zaten Necip'le başlıyorsun. Üstüne iki kişi başlayıp sayısal eksikliği de yakalamış oluyorsun. Çünkü Demir Ege de çok pişmiş bir oyuncu değil. Bir an evvel Sergen Yalçın'ın Rafa konusunda bir karar vermesi lazım. Rafa'nın geçen senenin ikinci yarısından süregelen bir formsuzluğu var. Evet, herkes topu biliyor. Ayağa top yapabilen tek oyuncu gibi gözüyle de bakıyor ama Rafa'ya. Ben bir an evvel Gedson'da olduğu gibi Beşiktaş'ın Rafa'dan da kurtulmasını gerektiğini düşünüyorum. Hem maaş yükü anlamında baktığımız zaman hem de oyuna katkı olarak baktığımız zaman Rafa'dan da bir an evvel kurtulması gerekiyor. Çünkü Gedson'da da aynı problem vardı. Rafa'da da çok aynı problemin aynısı Rafa'da devam ediyor. Top bendeyken, ayağımdayken evet bir şeyler gösterebiliyorum. O gün günümdeysem sonuç alabiliyorum. Ama top bende değilse, top rakipteyse, top rakip takım arkadaşlarımdaysa ben yokum. Tarzı bir topçu. Bence Rafa'dan kesinlikle bir an evvel kurtulması lazım Beşiktaş'ın. Çok keskin bir giriş olduğunu biliyorum. Ama Beşiktaş'ın hayrına değil, daha üçlü bir orta sahaya dönmesi gerektiğini düşünüyorum. Kabul ediyorum Ndidi yoktu. Kabul ediyorum Orkun yoktu cezasından dolayı. Ama döndüklerinde de Ndidi, Orkun, Demir Ege gibi bir üçlüye dönmek bence gayet mantıklı. Çünkü iki kanadında da Beşiktaş'ın hızlı oyuncuları var. Santraforu adam yiyebilecek cinsten hala hazırda kendini bulamamış olsa da Beşiktaş'ın bir şeyleri değiştirmesi gerekiyorsa kadro dışılar, gerekiyorsa oyuncu göndermeler yapması gerekiyor. Göztepe'yi de tekrar tekrar tebrik ediyorum. Müthiş bir skor aldılar. Haftaya 5-0 mağlup da olabilirler. Hiç şaşırmam. Çünkü onların futbola bakış açıları, o konsorsiyumun çok farklı. Geçen seneki demeçlerinden de çok iyi biliyoruz. Belçikalı mıydı, Kanadalı mıydı? Rasmussen de galiba. Sahibinden bahsediyorum Göztepe'nin. Ben Göztepe'yi izlemekten çok keyif alıyorum. Hele ki iç saha maçlarından. Hele ki bu sezon başı rekor bir transfer bedeliyle bir satış yaptılar. Bu da bir Avrupa için bir milat niteliğinde bir şeydir. İnşallah bu şekilde devam eder ve sezon sonunda Avrupa kupalarına katılım hakkı kazanır ki bir de Avrupa'da görmek isterim bu hocayla Göztepe'yi.
Ben de çok isterim. Çünkü Göztepe hem Avrupa'ya yakışır hem şehir olarak hem taraftar olarak hem de oyun olarak da bence Avrupa'ya en yatkın takımımız olur muhtemelen.
Evet, kesinlikle.
Çünkü fizik olarak gerçekten çok üstün oyuncuları var. Sahanın her bölgesinde hemen hemen üstün geldiler Beşiktaş'a karşı. Yani o adam yiyen dediğimiz Tammy Abraham bile çoğu pozisyonda fiziki olarak yetersiz kaldı.
Eridi. Eridi, eridi.
Yani Sergen Hoca ile ilgili bir şey söylemek lazım. Bence hoca biraz bu yayıncılık hayatından kalan açıklamalarının altında eziliyor. Oradan geri adım atmak da istemiyor. Şimdi Necip tercihini de ben biraz buna bağlıyorum. Cengiz tercihini de, Rafa'yı belki oyundan alması da iki maçtır. O söylediklerinin çok altında kalmayayım. Söylediğimi yutmayayım Bakış açısında ama yani futbolda sadece dün yok, bugün var. Anlık kararlar almak lazım. Dışarıdan bakmak başka bir şey. Oyuncularla birlikte olmak başka bir şey. Çok kötü değerlendirdiğiniz bir oyuncuyla birlikte çalıştığınızda farklı düşünebilirsiniz. Yani Rafa Silva özelinde bir takıntısı varsa bunu yenmesi lazım. Yani Sergen Hoca tam istediği kadroda kadroyu buldu mu bulmadı mı ona da çok yani şey diyemiyorum. Sonuçta Ndidi, Orkun ve Rafa Silva'yı bir arada oynatamadı. Hem sakatlık hem ceza engel oldu. Ama Beşiktaş yani iki mağlubiyetle ciddi yara aldığını kabul edelim. Belli ki yarışı çok fazla götüremeyecek. Yani nereye kadar devam eder takibi bilmiyorum ama yani Beşiktaş'ın da Sergen Hoca'nın da işi çok kolay değil. Yani rakip Göztepe olduğu için bu kadar zorlandı. Zaten onu kabul edelim ama Alanya karşısında da hiç varlık gösteremedi bu takım. Yani hiçbir şekilde işlemedi. Bence Necip bir fantaziydi. Demir Ege de biraz bana fantezi gibi geliyor. Yani Demir Ege defansif olarak takıma çok az katkı veriyor. Çok kolay geçiliyor o hat. Yani Ndidi, belki Ndidi, Orkun, Demir Ege üçlüsü bir arada oynarsa biraz daha tutucu olabilir. Onun dışında
Ben de onu tamamen sayısal eksikliğe bağlıyorum. Hat çok boş kalıyor. Yani 3 hattın arası çok açık olduğu için bu alanı iki kişi kapatmaya çalışıyorlar. Sakatlıktan dönmüş, yaşı bir hayli olmuş Necip ile beraber iki kişi döndürmek çok zor olacağı için bence Demir Ege tek bile kaldı bu maçta.
evet.
Çok pres yedi. Haliyle de çok hata yaptı. Ama iyi bir Ndidi ve Orkun'la beraber yani 1-6-2-8 gibi veya 2-6-1-8 gibi maçına göre mesela Göztepe deplasmanında bu şekilde çıkabilirsin. Bu alanı ayakta tutabilmek daha kolay bence.
Ya 2-6 ile oynarsa Demir Ege biraz daha sanki ön plana çıkacak gibi. Çünkü savunma olarak ben çok zayıf görüyorum. Hem birincisi o rakip hücum oyuncularını yıpratma konusunda zayıf. Hem de çok fazla böyle fiziki mücadeleye de girdiğinde görmüyoruz. Aslında biraz Busquets'e benzetiliyor.
<laughs> Ağzımdan aldım, ben de bunu diyecektim.
Tarz olarak da ona çok benziyor.
Stil olarak çok benziyor.
O da çok fazla böyle topa karışmazdı ama onun öyle bir ihtiyacı da yok top. Çünkü zaten sürekli o taraftaydı.
Ama parselizasyonu çok iyi biliyordu Busquets.
Evet. Yani şey oyun kurma ve yani ileriye doğru, hücuma doğru katkı vermede Demir Ege katkı verir. Ki vereceğini de gördük. Ama savunma yönü çok zayıf. Onu mutlaka desteklemek lazım. Şimdi orta üçlüyü biz bugün Demir Ege, Orkun, Rafa diye yazdığımızda Rafa zayıf, Demir Ege zayıf. Orkun'u da tam savunmacı sayamayız. Çok geçirgen bir orta saha oluyor.
Ya mutlaka buraya bir çözüm bulmak lazım ve yani ya da şu 4-3-3 sevdasından vazgeçmek lazım. Oraya belki bir adam daha koymak lazım. Taktiksel olarak da.
Rafa yerine Ndidi'yi yazdığımız zaman ne diyorsun?
Bu sefer de yani hücumda ne kadar etkili olur bu takım?
Bence olur. Bence olur.
Ya çünkü top taşıyabilecek kanat oyuncun var mı?
Yani Orkun ve Demir Ege'yi defansif yönünden ziyade ofansif yönüne artı yazıyorsun.
Hı hı.
İki kanadın bir santraforun 5 kişiyle de gayet orada yerleşebilirsin yani.
Topu oraya taşımak konusunda pasla çıkabilir mi bu takım? Ancak pasla çıkar zaten.
Pasa çıkar. Pasa çıkar. Geçiş oyununda çok iyi oynar bu takım. Bir tarafta Cengiz'in, bir tarafta Turen'in olduğu yerde geçiş oyununda çok iyi oynar bu takım.
Yani sen Rafa Silva'yı kolay feda ettin ama
Ben geçen seneden beri söylemem gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Son iki maç performansına bakarak da söylemiyorum. Süreyi de söylüyorum. Geçen sezonun ikinci yarısından itibaren alıyorum. Ben Rafa Silva'nın seviye olarak Türkiye Ligi'nin de altına düştüğünü düşünüyorum. Yoksa hala evet kaliteli topçu ama Beşiktaş topçusu değil bence. Belki Anadolu takımı, belki Süper Lig'den de düşebilecek.
ben hiçbir zaman süperstar olduğunu düşünmedim söylenenin aksine.
Arabistan'da oynayabilir.
Ama o kadar da düşük profilli bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Mutlaka değerlendirmek lazım.
Abi ben şunu anlamıyorum bak şimdi. Geçen sezonun gözde oyuncusu Beşiktaş dedim mi Rafa Silva yazılıyordu yanına.
Evet.
Doğru mu? Hatta efsanelerden Quaresma'larla işte Talisca'larla falan filan kıyaslanıyordu. Çok güzel. Bir kere kesik yemedin. Çok güzel. Lig başladı 5-6 hafta oldu. Neredesin baba? Neredesin?
Ya bir maç çevirmişliği var. Eyüp, Eyüp maçı.
Beşiktaş Galatasaray mı? Ha şey pardon. Çevirmek diyebilir misin buna?
Son dakika golü. Yani neredeyse tek başına var ettiği bir pozisyon.
Ya.
Yetenekleri zaten yetenekleri bu yönde bir oyuncu.
Ya. Tamam hadi kabul ettim diyelim hadi. Hadi kabul ettim diyeyim. Bence Beşiktaş Eyüp maçında Rafa Silva o kadar süre almasa bence Beşiktaş maçı daha erken çevirmişti.
İşte bunu zaman gösterecek.
Top oyunda değilken bir Rafa Silva'yı izle tavsiyem. Herkese tavsiyem.
Yo, onu ben kabul ediyorum.
Top oyunda yokken izlesin.
Yani biraz zaten belki de en büyük problemi çok umursamaz bir oyuncu. Kariyeri boyunca da böyleydi. Zaten bence basamak atlayamamasının temel nedeni de bu. Yoksa topla ilişkisi çok iyi, yeteneği var vesaire. Ama hiçbir zaman karakter gerektirdiğinde karakter ortaya koyabilecek bir oyuncu değil. İsyan edecek bir oyuncu değil.
Değil.
Her zaman geri adım atan bir oyuncu.
Hani bu Talisca ile Malisca ile kıyaslanıyor. Beşiktaş'taki Talisca'dan bahsediyorum. Talisca'nın bir sürü özelliği var.
Evet.
30'dan sıkıyordu. Kafa vuruyordu. Frikik atıyordu. Baba sende hiçbiri yok ki.
Yani hiçbir sıkıştığı maçı çevirdiğini söyleyemeyiz Rafa Silva'nın.
Ha, ya yok yani. Bir Galatasaray maçında sürdün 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 attın gol. O ayakta alkışladılar. E tamam baba. Devamlılığı olmayan bir başarı bu.
Anladın mı? Yani o yüzden bence Beşiktaş kadro planlaması yaparken belki bu sene yine Rafa ile devam eder veya devre arasına kadar devam eder ama önümüzdeki sene itibariyle artık Rafa'dan da kurtulup başka bir şey bulması lazım. Bunu
Yaşı da geliyor aslında. Belki orada da o tarafı da geliştirmesi lazım.
tarz meselesi abi, yaş da değil. Şimdi 36 yaşında da oynar. Atiba oynadı, 40 yaşına kadar oynadı. Oynarsın abi. Oynarsın. Mertens oynadı, 38'e kadar oynadı. Oynarsın. Fizik yettiği müddetçe oynarsın. Ama senin fiziğin buna da yetmeyeceği gibi senin tarzın da yetmiyor buna. Yetmiyor yani. Bence yetmiyor. Çünkü niye? Bizim gözümüzde Beşiktaş'ın geçen sene çok vasatın altında topçusunun arasında parlayan bir gül gibiydi. E şimdi biraz biraz böyle bir şey olmaya başladı. Kalite artmaya başladı sağında solunda. Rafa yok. Yani hep diyorduk ki ya bu Rafa'yı alsak Galatasaray'ı Mertens'in yerine koysak ne olur acaba falan dediğimiz takıma bakıyorum. Etrafına birazcık kaliteli ayağa top yapmayı bilen topçuları koyduktan sonra Rafa ortada yok.
Yani ben yine haksızlık yaptığını düşünüyorum. Ama
Ben yapmış olayım. Ben biraz biliyorsun benim huyumu.
sen keskin seviyorsun.
Yemeği severim. Ben keskinliği de severim, yemeği de severim. O yüzden Rafa bitmiştir.
Beşiktaş'ın bir de Kayseri deplasmanı var. Bunun üstüne. Erteleme maçı.
Bir de üstüne Kocaeli.
Evet.
İki galibiyet alamayan takımla.
Yani Kayseri'de işi zor olacak muhtemelen.
Kistol, Selçuk İnan. İkisi de mücadele gücü yüksek. İkisi de Göztepe'nin yaptığını yapmak isteyecektir.
Muhtemelen. Muhtemelen her takım ondan sonra oynar.
Sergen Hoca'nın işi zor. Sergen Hoca'yı da gönderebilirler bu sene. Sergen Hoca'nın işi zor.
Bir kehanetin var mı? Araya gireceğim ama. Şu anda gidecek hoca hakkında. İlk kim gider?
Dört büyüklerden mi?
Yok. Genel olarak Türkiye Ligi'nde ilk kim gider?
Fenerbahçe'nin hocası gider. Tedesco. Fenerbahçe'nin hocası gider. Arkasından Sergen Hoca gider. Dört büyüklerden söyleyeyim. Aşağıları konuşmuyorum. Aşağılarda her şey olabiliyor abi. Mukavele imzalayıp 10 dakika sonra feshedebiliyorlar. Ve 16 çizgi yani.
Son Beşiktaş'ı noktalıyorum. Trabzonspor Gaziantepspor maçı. Özellikle maçın hakemi çok konuşuldu. Verdiği bir kararla. Maçı mı değerlendirelim?
Yani burada ayıp olmayacaksa hakem tüy dikti yani.
Hakemi mi değerlendirelim?
Ya tamam bak alıştık. Hakemlik meziyeti göstermemenize alıştık. VAR'la beraber kendinizi kurtarmaya çalıştığınızı anladık da kardeşim. Ya bu amatörde yaparsın. Sonra tribün aşağı indi olur. Bu böyle bir hata. Bu hata yapılmaz. Hani ben şey taraftarı değilim. Fahiş bir hatadan hakemin hakemliğini işte düdük astıralım bitirelim bilmem. Ben bunun taraftarı değilim ama zaten şaibeli bir hakemsin. Zaten adın çok konuşuluyor. Kimse seni istemiyor. Yani pozisyon burada faul oldu. Burada kullanıldı. Ya sen de olsan sen de buraya çizecektin o çizgiyi. Faulü buradan kullan diyecektin. Bu pozisyonu niye durdurdun?
Bu yapılamaz. Hani bu 85'te maçı bitirmek gibi bir hata.
Ben hocanın yani şöyle bir şey yaşadığını düşünüyorum. Hatta seyirciler de tekrar izlerse belki fark eder. Aslında hoca oyunu oynatıyor ve gayri ihtiyari bir düdük sesi geliyor. Zannediyorum ki çünkü durmadan önce düdük sesini ben duyuyorum. Ya yanlışlıkla bir düdük çaldı, sonra durdurmaya karar verdi. Ki inşallah öyledir. Yani tersini düşünmek istemiyorum. Bu takım hücuma gidiyorken hani ben bunu keseyim diye düşünmemiştir.
Ya o kadar kıvrak zekalı olduklarını ben de düşünmüyorum.
Bir o anlık bir refleksle bir hata yaptı, hemen düdüt düdüt yapıp hani yerinden kullan.
Ya ben bu boku yedim, bu düdüğü çaldım mı çaldım.
Çünkü kimse zaten yerinden kullanmıyor. Bu da yerinden kullanmamıştır dedi muhtemelen.
Ha yani 30 santim farklı kullandı diyebilmiş, diye demiş olabilir yani.
Ama yediremedi. Kağıt üstünde haklı.
Demiş olabilir. Yok canım, kağıt üstünde de haklı değil. Yani değil değil, hiçbir şekilde değil.
Bu verilen tepkiyi doğru buluyor musun?
Trabzon camiası. Trabzon camiası. Herhangi bir Anadolu kulübünün başına gelmiş olsa böyle şeyler konuşulmaz. Hakeme de hiçbir şey olmaz. Ama Trabzon camiası farklı bir seviye. Farklı bir seviye.
Hakemliği biter mi sence?
Bence bitti. Bitmesi de lazım.
Yani
Yapmayacaksın baba. Yani 10 yıldır Süper Lig'de maç yönetiyorsan bu hatayı yapmayacaksın.
birçok hakemin bence artık hakemlik kariyeri bitiyor ama yerine kim gelecek?
Abi ders olmuyor. Önemli olan o değil. Alttan gelene de ders olmuyor. Sonradan gelene de ders olmuyor. Olana da ders olmuyor. Hiçbirine ders olmuyor. Abi siz o hakemlik yapmıyorsunuz.
Gençlerle de olmuyor.
Durduralım. Biraz bekleyelim. Baba sen ne diyorsun yukarısı? Çağırmadıysa da bir çağır beni. Ya bunlarla hakemlik olmaz, anladın mı? Ben bir şey gördüm ama emin değilim ya, yukarısı bana haber verir.
Bir bırakalım yukarı.
Yani seninle beraber izledik yanlış hatırlamıyorsam Roma Lazio maçında. Çat dedi, kırmızıyı direkt verdi. Görülmeyecek pozisyonu gör. Türkiye'de 10 dakika izleyip sonra karar verirlerdi o pozisyona.
Muhtemelen VAR farkına varmazdı onun.
Muhtemelen. Yani o yüzden siz bir önce hiç var yokmuş gibi bir hakemlik performansı göstermeye çalışın ama niyetinizde varsa. Yoksa da açık açık aslında ilan edin ki biz de bilelim ne olduğunu. Çünkü sizin hiçbir derdiniz yok. Yukarısı ne derse o.
Hiçbir eksiğiniz yok.
Yani yukarısı boşa da çağırsa onu da kabul ediyorsunuz. Ya bir kendi kararınız arkasında duramıyorsunuz. Var olmadan maç yönetemiyorsunuz. Kondisyonunuz yetmiyor. Diliniz yetmiyor. Yani siz hakemlik yapıyorsunuz. 300-400 bin lira para alıyorsunuz. Sonra bir de şey yaparsınız böyle. Hani tasvip etmiyorum.
Bizim işimiz zor.
Hakem arkadaşlarınızın biri saha ortasında dövülünce de biz oynamıyoruz. Oynamayın baba siz zaten. Siz oynamayın yani. Siz hak etmiyorsunuz ki. Hak etmiyorsunuz. O nasıl yanlışsa hakemin darp edilmesi veya ne bileyim işte soyunma odasına hapsedilmesi yanlışsa Senin yaptığın da yanlış. Çünkü sen emeğinin karşılığını vermiyorsun. Sana verilen paranın karşılığını vermiyorsun. Sende böyle bir hata var. Herkes kolayını bulmuş. Ah ne hale. Abi istemez tabii kimse. Kimse istemez abi. Bir hafta önce merhum başkan diyecektim. Allah uzun ömür versin. Ali Koç. Cihan Aydın bir daha bu stada giremez. Taraftar iner aşağı dedi. Bir hafta sonrasında Arda kardeşler olmayacak hata yaptı. Abi siz bilinçli yapmaya çalışsanız size bunu zaten zekanız yetmez. Bunu yapamazsınız bilinçli yapmaya çalışsanız. Belli ki siz beceriksizsiniz. Hem niteliksizsiniz, hem kötü niyetlisiniz, hem beceriksizsiniz. O kadar pratik zeka olmadığı için yetmez diyorum. Abi yani yanlış anlama da kurnazlık da, çakallık da neyse artık abiyane tabirler.
Evet. Aynen.
Bunlar da bir meziyet ister. Bir zeka seviyesi ister.
Yani mesela çok konuşulan Fenerbahçe Trabzonspor maçındaki pozisyonda bir kaşar hakemimiz olsaydı hiç varamana gitmeden düdüğü çalardı. Faulü verirdi. Skriniar'ın o halini gördükten sonra hiç bu tartışma gündeme gelmezdi.
Tabi. Yani niyeti o gol attırmamaksa bunu yapardı.
Yok, sadece gol attırmamak açısından söylemiyorum. Pozisyonu okumak açısından da söylüyorum. Ben hiç riske girmeyeyim derdi. Çalardı düdüğü. Devam ederdi.
Ama işte bak, tabii dönemsel de değişebiliyor ama kaşar hakem Baron'u çağırdım mı derdi ki ben kararımda kalıyorum. Kararım gri pozisyon. Şimdi ben senden dolayı bunu iptal ederim.
Ama işte gri oldum mu da ya Trabzon'dan mı tepki yiyeceğim, Fener'den mi tepki yiyeceğim dedi.
Olmaz. İşte o da dönemsel dememin kastı o. Trabzon daha hakimse o zaman verirdi.
O dedi ki Trabzon.
Ama Fener hakimse tabii canım faulmüş ben görememişim derdi.
Evet.
Bu iş böyledir.
Muhtemelen de öyle oldu. Var mı ekleyeceğim şey?
Ekleyeceğim bir şey yok. Trabzon'un beklemediğim bir puan kaybı oldu. Antep'in zorluk çıkartmasını bekliyordum. Burak'la çünkü inanılmaz bir ivme almışlardı. Zorluk çıkaracağını ama zorlanmasına rağmen Fenerbahçe maçı dönüşü kazanmasını bekliyordum. Kazanacak pozisyonları da aslında buldu. Yine söylemekten çekinmeyeceğim. Bu sene ikinci ligdeki en büyük adaylarımdan birisi Trabzon benim. Fatih Hocam'a güveniyorum. O yüzden kazanıp yoluna dolu dizgin devam etmesini de istiyorum. Beklemediğim bir puan kaybı oldu ama olur. Böyle ufak tefek kazalar olur.
Ben zor görüyorum onu. Yani çok fazla hakeme takılı kalıyorlar. O genel bir özellik belki ama yani bazı şeylere takılı kalma.
Kalınmayacak gibi de değil Mert abi. Şimdi Fenerbahçe maçında onu yaşayıp arkasına gelip bu maçta bunu yaşarsan şimdi ister istemez hoca da oyuncu da der ki baba bizi mi yiyorsunuz?
Şimdi ben sana bazı Galatasaray-Trabzon maçlarını hatırlatmayayım. Daha önce hatırlatmışımdır.
Tabii hatırlat. Hiç sıkıntı yok.
Mesela niye orada takılı kalmadın?
Kim?
Trabzon camiası.
Ha, şey, aleyhine bir şey oldu, takıldın kalmadın mı diyorsun?
Evet. Niye takılı kalmadı da işte Fenerbahçe'de bir pozisyon oldu?
Ben 2 hafta üst üste oldu diye söylüyorum abi. Ben Fenerbahçe maçını örnek vermek istemiyorum. Hani Fener'de oldu bu.
Bence o Fenerbahçe ile alakalı.
Üstüne de bu maçta olunca abi şimdi aranızdaki problemde yanlış anlama da hani sanki Galatasaray'la Trabzon'un arasında da aynı problem varmış da bu abartılıyormuş gibi de yapmayalım yani.
Tamamıyla Fenerbahçe ile alakalı.
Sizin aranızda başka bir problem var. Şimdi Galatasaray'la Trabzon'un arasındaki problem de kıyaslanmaz.
Problem var mı ki?
Yani olduğu zamanlardan bahsediyorum.
Ben hiç olduğu zaman hatırlamıyorum.
Şu an yok. Şu an biz en son transfer de yaptık birbirimizden. Ya hiçbir şeyimiz yok bizim şu an.
Bunu her zaman yapıyorsunuz Allah aşkına.
Ya yaparız. Ya bizim iyi geçiniyor olmamız, dostlarımızla, komşularımızla iyi politika izliyor olmamız ne oluyor yani? Bizi şey mi, kardeş mi yapıyor? Bizi evlat mı yapıyor birbirimize?
Yok.
Ya. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bugün Alanya'ya gidiyorsun, aynı tepki. Konya'ya gidiyorsun, aynı tepki. Rize'ye gidiyorsun, aynı tepki. Yetmiyor, Tuzla'ya gidiyorsun, aynı tepki. Fenerbahçe'de bir şey yok. Galatasaray, Trabzon, ne yapıyorsunuz siz? Bırakalım abi bu işleri. Senin başkanın dedi hepiniz bir tarafa biz bir tarafa diye.
Tamam, bu mantaliteyle devam etsin Fatih Hoca ve Trabzonspor. Seçime kadar zaten ligden havlu atar büyük ihtimalle.
Severim ben Fatih Hocam'ı. Başkan değişir Trabzon'da belki de. Severim ben Fatih Hocam'ı.
Ya ben de karakter olarak sevdiğim biridir ama yani
Ki kükremedi.
her şeyi oraya bağlamamak lazım.
Fenerbahçe maçından sonra da kükremedi.
Maç orada bitti dedi abi.
Bak kükremedi abi. Size de bir şey söylemedi. Fener'e de bir şey söylemedi. Kükremedi de.
O şeyi bekliyorlar.
Tarzı da değil ama o kadar ha. Bak onu da söyleyeyim.
Doğru tarafa geçince o da kükrer.
Doğru taraf.
Asıl tarafa geçince.
Kıyametin kopması lazım. Senin dediğin doğru, senin dediğin doğrunun hüküm sürmesi için kıyametin kopması lazım.
Bence o kadar büyük konuşma. Bence o kadar büyük konuşma. Bu gözler neler gördü, bunları da görürüz.
<laughs> Fatih Hocam adamdır. Adam gibi adamdır. İyi de hocadır. Çok da severim. 8 numara bulamadılar ama Fatih Hocam. Onu da söyleyelim.
Heh.
8 numara eksiği yaşıyor. Kapatalım abi.
Kapatıyorum.
<laughs>
Yayınlarımızı beğenirseniz ve abone olursanız çok memnun oluruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.